Ediyoruz. Şimdi bütün mesai arkadaşlarımızı alabilir.
Kocaeli'mize hayırlı olsun. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın.
Biz Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimizden bugüne ulaşımla ilgili yatırımları yapmaya devam ediyoruz. Birçoğunu gerçekleştirdik. Buna sizler de şahit oldunuz. Devam eden projelerimiz de var. Yani Sayın Başkanımızın bize çizdiği vizyonda, bize çizdiği, gösterdiği yolda ulaşımla ilgili politikalarımızı bir bir gerçekleştirmeye devam edeceğiz inşallah. Bildiğiniz gibi Batı bölgesinden bu tarafa doğru geleyim. Gebze metrosuyla başladı her şey. Gebze metromuz hızla yapımı devam ediyor. Şu anda %65-70'lere geldi. Tünellerin açılma işlemleri bir bir tamamlanıyor. Geçen hafta başkanımızın da katıldığı bir programda tünelin ışığa kavuşma programı düzenlendi. Oraya Sayın Bakanımız da katıldı. İnşallah en kısa sürede rayların döşenmesine de geçilecek. Bu tarafa doğru geldiğimizde yine raylı sistemlerden gideyim. Plaj yolu tramvay hattını tamamladık. Kuruçeşme tramvay hattı devam ediyor. İnşallah onun da çelikle ilgili siparişlerini verdi firma, montaj aşamasına geçti. Bu yılın 2023'ün ilk aylarında Kuruçeşme tramvay hattı da hizmete geçecek. Diğer taraftan şehir hastanemizin tramvay hattı var. O da bu hafta veya önümüzdeki hafta ihalesi yenilenecek, firmaya teslim edilecek. Onun da yapım işlemlerine devam edilecek. Kavşak projelerimiz bir bir hizmete geçiyor. Birçok kavşak projesi hizmete alındı. Yapımına da devam ediliyor. Projesi de ayrıca yapılanlar var. Üst geçit çalışmalarımız devam ediyor.
Yuvacık Sapağı ile ilgili projemiz Karayolları tarafından onaylandı. Derince Liman bağlantı yollarının belediyemiz tarafından kamulaştırma işlemleri tamamlandı, ihalesi yapıldı. İnşallah orada da müteahhit en kısa zamanda başlayacak. Bizler 2 hafta önce ulaşım ana planımızla ilgili bir program yaptık. Sürdürülebilir ulaşım ana planıyla ilgili bir program yaptık. Burada da yurt dışı fonlardan faydalandık. 1.7 milyon lira gibi, euro gibi bir rakamla ilgili firma sürdürülebilir kentsel ulaşım planı ile ilgili çalışmalarını da sürdürüyor. Hepinizin bildiği gibi kırsal alanda bazı sıkıntılar çekiyorduk. Köylerimizde oturan insanlarımız ulaşım konusunda bazı sıkıntılar yaşıyordu. Sayın Başkanımızın talimatıyla 2 senedir kırsal alanlar için de hizmet alımı ihalesi yaptık. Şu anda bizim belediye otobüsümüzün ulaşmadığı hiçbir köy kalmadı. Bu alanda, kırsal alanda yaşayan vatandaşlarımızdan çok büyük bir memnuniyet var. Bir taraftan da desteklerimiz devam ediyor. Pandemi döneminde şoför esnafımıza birçok destek verdik. Bunlar kamuoyuyla paylaşıldı. Yerel basında da yer aldı. Zaten öğrencilerimize desteklerimiz devam ediyor. Bunu üst üste koyduğumuzda 300 milyon lira gibi bir rakam sadece desteklere gidiyor bütçemizden. Şimdi otobüs ihalesi yapmıştık. Bu otobüs ihalesinde toplam rakam 210 adettir. Ayrıca havaalanına giden otobüsleri de aldık. Bu 210 otobüsün 60 tanesi kaldı geriye. Bu 60 tanesini inşallah 2023'ün ilk aylarında, ilk çeyreğinde teslim almayı amaçlıyoruz. Bunların tamamını teslim aldığımızda Ulaşım Park şirketimizin 550 tane otobüsü olmuş olacak. Bu 550 tane otobüs alçak tabanlı, engelli erişimine uygun ve çevreci otobüslerdir.
Bugün 30 tane otobüsümüzü Ulaşım Park'a teslim edeceğiz. Zaten bu vesileyle buradayız. Filomuzun yaş ortalaması da bu otobüsleri, yeni otobüsleri devraldıkça aşağıya doğru inecektir. Aldığım bilgiye göre 5 yaşın altına inecektir. Dolayısıyla biz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye'nin en genç ve en çevreci otobüs filosuna kavuşmuş olacağız.
Olacak. Sonrasında bütün araçlarımızı Gebze'ye uğurlayacağız. Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz. Şimdi bütün mesai arkadaşlarım, araç kullanıcısı, mesaileri yakıyoruz, ışıkları, lambaları artık neyse nasıl adlandırıyorsanız hepsini yakalım lütfen.